Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Yılbaşı, sevdiklerimize olan sevgimizi ve takdirimizi ifade etmenin en güzel yollarından biri. Özellikle sevgiliye hediye almak, yılın bu özel zamanında daha da anlam kazanıyor. İşte en romantik yılbaşı hediyesi önerileri, kişisel ve anlamlı hediyeler. Hediyenin değeri sadece maddi olmasından çok, kişisel bir anlam taşımasından gelir. Sevgilinize özel olarak tasarlanmış bir takı, üzerinde sizinle ilgili bir tarih ya da anlamlı bir mesaj yazılı bir hediye, hem duygusal hem de kalıcı bir seçenek olacaktır. Ayrıca kişiye özel bir fotoğraf albümü ya da bir hatıra kutusu hazırlamak da ilişkinizi özel kılar. Teknoloji ürünleri. Teknolojiye ilgi duyan bir sevgiliniz varsa, yeni yılın trendlerinden biri olan akıllı cihazlar, kulaklıklar ya da akıllı saat gibi ürünler hoş bir hediye olabilir. Bu tür hediyeler günlük yaşantıyı kolaylaştırırken aynı zamanda şıklıklarıyla dikkat çeker. Aktivite sürprizleri. Hediyenizi fiziksel bir ürünle sınırlamak zorunda değilsiniz. Sevgilinize unutulmaz bir deneyim hediye etmek, ilişkinizdeki bağları güçlendirebilir. Bir konser bileti, romantik bir hafta sonu tatili ya da birlikte bir yemek kursuna katılmak gibi aktiviteler hem unutulmaz hem de keyifli bir seçenek olacaktır. Şık kıyafetler. Giyim, özellikle sevgilinizin tarzına hitap eden bir hediye seçmek, onun şıklığını tamamlayacaktır. 2024'teki moda trendlerine uygun bir mont, ayakkabı ya da çanta, sevgilinizin yeni yıl için hazırlığını tamamlamasına yardımcı olabilir. Bunun yanı sıra kişiye özel tasarımlar veya el yapımı ürünler hediye seçiminizi daha da özel kılar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.